Hayalimde kaldı en son gülüşün. Nerede kaldın böyle gittin gideli? Dönüp dönüp bana gözün sözüşün. Soruyorum, soruyorum her gün gittin gideli. Her akşam, her sabah dualarımda seni görüyorum rüyalarımda. Bazen ağlıyorum uykularımda. Doluyorum her gün gittin gideli. Özlemin, hasretin kocattı beni. Tek tek sayıyorum gittiğin günü. Başımda ağarmış yüzlerce teli. Yoluyorum her gün gittin gideli. Herkesten gizlerim bu hasret zordur. İçimdeki yanan ateşten kordur. Aramızda dağlar uzun bir yoldur. Yürüyorum, yürüyorum her gün. Gittin gideli, gittin gideli.